Bizim bu coğrafyada arkadaşlar daha güçlü olabilmemizin yolu kesinlikle Musul Kerkük'ü sınırlarımıza dahil etmekten geçiyor. Suriye'nin kuzeyini sınırlarımıza dahil etmekten geçiyor. Bakın bunlar olacak, göreceksiniz. Zaten Suriye'nin kuzeyini aldık aslında biz. Irak'ın kuzeyini de dahil etmemiz lazım. Ama orada Amerika ile çatışacağız. Amerika açık ve net diyor. Musul ve Kerkük benim kardeşim diyor Amerika. Buralarda ben hükmederim diyor. Yani Amerika ile bir şekilde bir anlaşmaya gideceğiz ya da bir savaşa tutacağız bölgede. Ya biz sınırlarımızı Musul Kerkük dahil, Suriye'nin kuzeyi dahil genişletmezsek biz bu bölgede pislikten kurtulamayacağız. Bu beladan kurtulamayacağız. Yani oraları dahil edersek İsrail belasının da burnunu sürtmüş oluruz. Bakın çok net ifade ediyorum. Belli oldu artık. İsrail'le biz komşu olacağız. Bu adamlar dibimize gelecekler. E dibimize gelmeden biz biraz ileri gidelim de biz onların dibine yaklaşalım. Bu olacak bakın, bunu da göreceğiz. Onu da söyleyeyim. Yani öyle ya da böyle Türkiye ya da aşağıya doğru inecek ya da onlar yukarıya doğru gelecek. Bir şekilde biz İsrail'le komşu olacağız. O gün ne olur bilemiyorum. O gün Türkiye'deki İsrail'in fişeklediği birileri ayaklanır. Türkiye'de iç isyanlar çıkarır mı? Çok kuvvetli ihtimal. Yani buna ben Kürt kardeşlerimizin teşne olacağını düşünmüyorum. Ama olacaklar vardır. Suriye'den gelen milyonlar var. Bunların birçoğunun ne ödüğü belirsiz olduğu ortada. Yani Türkiye'den ekmek yiyip bunlar Suriye, Suriye diye tepinen tipler var yani bunların arasında. Çok kuvvetli var. E, yani Osmanlı'nın son dönemlerine bakalım. Ermeniler en güvenilir, en sadık tebaaydı. Hatırlayın, Osmanlı'yı arkadan vurmadı mı Ermeniler? Osmanlı için çok değerliydi Ermeniler. Yani bizden değerliydi, Türklerden değerliydi. Çünkü hakikaten Ermeniler Osmanlı'nın tarihinde çok önemli bir yere sahipti. Çok eserler bırakmışlardır. Osmanlı'nın mimari olsun birçok sahada hep Ermenilerin imzaları vardır. Ama gel gelelim onlar dahi bizden ayrı gayrı olmamasına rağmen onlar dahi isyan edip işte ceddimize taciz, tecavüz, katliam bunlar yapıldı, bunlar oldu. Olabiliyor yani demek istediğim. Biz aşağı inip de belayı biraz öteye atmazsak adamlar dibimize geliyor. Belayı içimize sokacaklar. O yüzden de Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu ıı, Kandil operasyonu, bu, bu işi bu yaz bitireceğiz demesi, Amerika ile mi, Amerikasız mı? Yani bu soruları soruyoruz. Rusya ile olmayacak. Bakın dikkatinizi çekerim arkadaşlar. İçimizdeki Rusçulara söylüyorum. İçimizdeki Rusçulara söylüyorum. Rusya bölgede bugüne kadar Amerika'nın tırnağına dahi basmamıştır. Bakın Rusya bugüne kadar bölgede Amerika'nın tırnağına dahi basmamıştır. Amerika da bölgede Rusya'nın tırnağına dahi basmamıştır. Birlikte oynamışlardır. Olan kime olmuştur? Olan bölge halkına ve Türkiye'ye olmuştur. Ben Rusya'ya güvenmiyorum. Amerika'ya nasıl güvenmiyorsam öyle güvenmiyorum. Çin hiç güvenmiyorum. Otu boku yiyen, börtü böceği yiyen, ne varsa yiyen millete ben nasıl güveneyim ya? Beni yer bunlar. İlk fırsatta beni yer. Yani anlayacağınız arkadaşlar, bir yerde şunu söylemem de lazım. Avrupa Türkiye'ye gebe. Türkiye de Avrupa'ya gebe. Eğer Avrupa kıçına soktuğu aklını başına getirmezse, Türkiye ile yola girmezse dağılacak, darmaduman olacak. Altını çiziyorum. O kıçına soktuğu aklını o Avrupa kıçından çıkarıp da şuraya geri getirmezse sonu var ya, perişanlık. Bize hiçbir şey olmaz. Allah'ın izniyle Türkiye, aa böyle ekonomik sorunlar, aa böyle sıkıntılar, şunlar bunlar, uğraşır dururuz, ayrı mevzu. Ama bize bir şey olmaz. Biz öyle ya da böyle yaşarız ya. Ama Avrupa yaşamaz. O Avrupa Türkiye ile yola girmezse, o Avrupa Türkiye ile anlaşıp çıkarlarda buluşmazsa sonu hüsran değil, sonu felaket. Bunu görüyoruz artık. Ben demiyorum. Avrupa'da bunlar tartışılıyor. Avrupa'da bunlar tartışılıyor. E haliyle gelecekler bizimle oturacaklar. Hem Amerika'ya hem Rusya'ya karşı hem Çin'e karşı güç birliği içinde olalım diyecekler. E, normal şartlarda Doğu Roma'nın varisi biziz. Türkiye. İstanbul bizim, Anadolu bizim. E siz de Batı Roma'sınız madem öyle. Gelin birlik olalım. Öyle ya da böyle değerlerimizde buluşalım. Sizler Hristiyan birliğisiniz, bizler de Türk birliğiyiz, Müslüman birliğiyiz. Ama bizler modern insanlarız. Çağa ayak uydurmasını bilen insanlarız. Gelin uzlaşalım. Gelecekler arkadaşlar, gelecekler, bakın mecburlar. Hele hele de Rusya Polonya'dan bir girsin, Finlandiya'dan bir girsin, o Avrupa'nın nasıl Türkiye, Türkiye diye yanıp tutuştuğunu göreceksiniz. O gün Avrupa'dan Türkiye'ye nasıl mülteci akını başladığını da göreceksiniz. O gün ne yaparız bilmiyorum. Yani Avrupa'dan mülteci akını Türkiye'de bir şeyleri değiştirir mi? Bence değiştirir. Yani Suriye'den, Afganistan'dan geleceğine Avrupa'dan gelmesini tercih eder miyim? Zaten Avrupa'da milyonlarca Türk kardeşimiz var. Onların gelmesi bile Türkiye'ye hem ekonomik hem de bilinç hem de zihniyet hem de bilim, teknoloji anlamında bence çok şey katar, çok değer katar. Ayrımcılık yapmıyorum, aşağılamıyorum. Sakın şöyle düşünmeyin. Emrah Bey Afganları ya da Suriyelileri aşağılıyor musunuz? Hayır. Ama üzüldüğüm şu. Dünyanın her bir tarafından insan geliyor ülkemize. Ama gelenlerin birçoğu arkadaşlar Türkiye'ye değer katmak için gelmiyor. İşçi sınıfına katılmak için geliyor. Ya adam bilim adamı olmuş, bilim üretiyor. Nerede? Suriyeli. Nerede? Amerika'da. Ya niye Amerika'da o adam? O adam niye gelmiyor bize? O adam bize gelmiyor. Nereye gidiyor adam? Avrupa'ya gidiyor ya. E zoruma gidiyor benim ya. Ben madem bu kadar insan alıyorum, Afganlar geliyor. Şu ana kadar benim okuduğum haberlerde bilim adamı olmuş, okumuş, üniversite okumuş, eğitimli, donanımlı Afganların Türkiye'ye geldiğini görmedim. Eli silah tutan, iyi eğitimli Afganlar geliyor. Niye geliyor bunlar? Eli silah tutan, iyi eğitimli Afganlar niye İstanbul'a geliyor? Hadi bunlar işçi, iş bulmak için geliyor. Çoban moban olmak için. Onlara lafım yok. Onlar gelsinler. Başımın üstünde yeri var. Doğuda ihtiyaç var onlara. Ama İstanbul'a geliyor adam ya. Sokaklarda milletin karısına kızına sakatlık çıkarmak için geliyor adam. Belli. Sosyal medyada, TikTok'ta önüme geliyor. Neler neler var. Adam Türkiye'yi kendi ülkelerindeki gibi zannediyor. Yani demek istediğim Rusya, Rusya resmen Amerika ile anlaşmak suretiyle Avrupa'yı dize getiriyor. Burada İngiltere'de sanki Amerika tarafından gözden çıkarılmış gibi. İngiltere ile Amerika arasında bir savaş var. Daha doğrusu İngiliz kraliyet ailesi ile derin kraliyet ailesi, yani bütün Avrupa ve Asya kıtasında, Afrika'da gizli bir hakimiyet elinde bulunduran o derin kraliyet ailesiyle Amerika'yı ve dünyayı yönetmeye talip yöneten o elitler arasında bir iç savaş var gibi görünüyor. O yüzden İngiltere'ye ceza kesiyorlar Rusya ile birlikte. Yani bunu işte Rus eliyle yapıyorlar. Bunu görebiliyoruz. İşte o yüzden Putin çıkıyor diyor ki eğer Polonya Batı'nın bir nükleer üssüne dönüşürse hiç şüphesiz bu NATO ve Rusya savaşına kapı aralayacaktır diyor. Yani açık açık aslında Rusya şunu diyor, Putin şunu diyor. Polonya biliyorsunuz arkadaşlar dönüşürse değil dönüştü. Şu anda Polonya'da nükleer silah var mı bilmiyorum ama Polonya resmen Ukrayna'ya giden silahların mühimmat yatağı. Yani bir silah deposu gibi bir şeye dönüştü Polonya. İşte Rusya da diyor ki siz böyle devam ederseniz hadi bir de nükleer getirin oraya da göreyim sizi diyor. İşte o vakit nükleerin babasını alırsınız siz. Ben size gösteririm diyor. Açık açık bunu söylüyor yani. E haliyle de bu saatten sonra olabilecekleri insanın pek de aklının tahayyül edebildiğini düşünmüyorum. Yani bir anlık, bir gecelik olaya bakar. Bir gece, bir sabah uyanmışız. Bir de bakmışız ki yeryüzü cehennem, nefes almak zorlaşmış. Polonya'ya nükleeri sallamış. Düşünsenize Rusya. Oradan yayılan radyasyon bütün Avrupa'ya yayılır. Buralara kadar gelir. Nefes almak zorlaşır. Maske bulmak zorlaşır. Değerli arkadaşlar, benden size bir tavsiye. Ne olur ne olmaz. Ben almadım ama ben de almayı düşünüyorum. Ne olur ne olmaz. Evinizde nükleere karşı bir maske bulundurun arkadaşlar. Şimdi sakince, sakince, sakince panik yapmadan, e, bu nükleer dayanıklı maske satanları uyandırmadan, ah zam yapalım falan dedirtmeden böyle böyle bir iki bir iki haftada bir, işte iki haftada bir böyle sipariş verin, bir iki bir iki. Çoluk çocuğunuz için, kendiniz için evinizde bulundurun arkadaşlar.